Son bölüm.
Tamam bitirelim.
Ya hadi bitsin. İlk bölüm değil mi lan bura? Ya dayı ne anlatıyorsun amına koyayım hadi ya.
O ne?
Allah Allah.
Bunun üstünde mi duracağız?
Ya bu ne amına koyayım? Üstüne mi çıkacağız lan?
Aa evet geliyor geliyor geliyor.
Nasıl çıkacağız ki üstüne? En başından mı çıkmamız lazım acaba? Şurada çıkacağız galiba kanka.
Sen he, keseceksin çıkacağız mı?
Öyle bir şey.
Dur bakayım. Çıkamadım ama. Çıkamıyorum.
Ne oluyor lan? Ne oldu?
Bilmiyorum.
Ana. Yani.
Ananı sikim dur.
Ana geçirtiyor lan bizi. Oyun dedi ki aynen bunlar özürlü evladı yapamayacaklar amına koyayım.
Anladı biz otistiyiz.
Aa anladım anladım. Adam gösteriyor amına koyayım ben taraftan.
Neyi anladın?
Bak
Yarra.
buradan çık bari oradan da ben yapayım.
Ben yapacağım.
Ben yapacağım.
Ben yapacağım.
Öyle. Öyle. Aynen. Aynen.
Ey,
Abi böyle kesiyorum dur.
yolla gelsin. Hadi artık.
Abi ben de mi durmam lazım?
Şimdi gel al. Gel al.
Ha dur.
Hadi elim ağrıdı.
Bırak. Sağ.
Uy, vay lalo.
Hello.
Az siktir.
Ondan he. Ver abi. Biraz salla.
Bırakabiliyor muyum? Kolaydı.
Ya çok kolay yapmışlar oyunu ya. Allah'ım ya. Tamam. Kes abi. Kestikten sonra koş ama. Ben birazcık bu yan tarafta bak artı işareti var ya.
Nereye koşacağım?
Hedef.
Ha.
Oraya koş.
Abi sal beni.
Koş koş, ben şey yapacağım. Oyalayacağım.
Ananı sikeyim. Abi ne alaka amına koyayım?
Ciddi misin amına koyayım bu konuda?
Dur. Allah çarpsın sola çekti.
Taşşak mı geçiyorsun amına koyayım? Hadi abi.
Bir şey sola çekiyor beni.
Has siktir kanka. Geç lan buraya amına koyayım.
<laughs> Ananı sikeyim. Oğlum.
Senin harbi kafanı sikeyim ya. Dur bekle. Aynı benim yaptığım taktiği yap. Oyala.
Oğlum. Ya kanka gitmedi. Ha ben mi yapıyorum? Dur. Tamam tamam. Tamam hadi.
Bırak.
Az siktir.
Ana.
Kaçırdım bir şey.
Evet kaçırdık. Neyse. Ana.
Ha, bir daha.
Da yapacağız.
Az siktir. Ben yine kaçırdım.
Harbi mi diyorsun?
Hmm, dur bir.
Ah be. Denk getiremedim. Bırakacaksın oğlum. Niye tutuyorsun elinde?
Hmm, hı hı. Kanka girdi mi amına koyayım anlamadım.
Allah Allah. İyi olmadı lan.
Acaba sen benimkine ben seninkine mi atacağım?
Acaba.
Deneyelim bakalım.
Aa öyle lan zaten. Evet evet. Öyleymiş. Doğru.
At, attım ben.
Benim aynen sağ taraftaki yuvarlak, sol taraftaki kare.
Bırak.
Sen niye atamadın?
Girdi mi?
Seninki girmedi. Bu sefer benimki girmedi.
Attım abi.
Bu sefer benimki girmedi. Bak yine girmedi ya benimki.
Attım sanki.
Seninki girdi, benimki girmedi.
Hadi oğlum.
Dur bir.
Hazır mısın?
Girdi.
Girdi. Ne yapıyoruz?
Bütün yollar mı değişiyor? Yok.
Kız artık orospu çocuğu.
Sen kanka dik olanlar değişiyor. Aynen.
Tamam bir dakika. Şu an ben bunu şu an normal getirtiyorum sana.
Sen yatay olanlar senin, dik olanlar benim.
Tamam. Ters çevir. Hayır hayır hayır.
Tamam lan, sakin ol. Lan ne yapıyorsun oğlum? Bu oyunun ikincisi nasıl acaba ya?
Var mı ikincisi?
Galiba yeni çıkacak. Verilir mi para?
Yok ya. Biz bir Astroneer'e başlayalım mı?
E ya daha var amına koyayım.
Bak yine bir şeyler atıyoruz ha.
Aynen. Sola atacağım benim tarafa.
Bence bende çok fena ping var. Bende çok fena ping.
Aa, sen bana vereceğim, ben atacağım.
Aa, sana vereceğim.
Aynen. Sen bana hemen ver.
Tamam. Ha siktir.
Ana niye almadı lan?
Sen orada döndüreceksin, tam o sırada döndüreceksin.
Attım aslında ama.
Heh. Ver. Ananı sikeyim.
Verdim. Niye almadın?
Dur. Al tutmadı ki, yere düştü.
Kanka şuraya bir çıkamıyorsun ya.
Ne alaka oğlum?
<laughs> Ne veriyorsun amına koyayım?
Al yarak.
Ne yarrağın başını mı veriyorsun?
Oğlum ben de bu arada internet kırmızı gösteriyor. Ben çok takıla takıla görüyorum oyunu.
Ne koyayım ya işte. Bırak lan. Nice.
Kimde kimde kimde?
İyi.
Neyse ben şöyle yapayım da artık ne gelirse.
Kimse de şu an. Bitti. Oyun bitecek galiba. Aynen.
Değil mi?
Oyun bitti. Bitti mi yani? Ne oldu?
Şş,
Abi biz diğer şeyleri yapmadık ya. Aa bir dakika lan, devam ediyor ya.
neyi mesela? Kaç tane var?
Baksana. Burada var daha.
Hmm,
Tamam bunları sonra o zaman.
yarın.
Ya aynen.
Yarın bakarız.
Bak mesela şunları yapmıyoruz hiç.
Tamam. Yarın yine o zaman böyle 12-1 gibi.
Neyse.